Hepinize merhaba arkadaşlar. Aybars'la oyun oynayamamıştık. Aybars şu an geldi. Hadi devam edelim. Aybars bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar bu arada Aybars'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Aybars oyunda adım. Arkadaşlar ve Yavuz Selim Bayka kanalına abone olmayı unutmayın. Bayka diye yazıyorlar ama Bayka. Anladınız arkadaşlar. Aybars oyundan kanalına onu demiştik. Odalar Karışık kanalına abone olmayı unutmayın. O da sevdiğimiz bir arkadaşının kanalı. Yavuz Selim Yavuz Selim Balka kanalı da bizim sevdiğim arkadaşlardan. Ondan sonra Ay Aybars da bizim sevdiğimiz arkadaşlar. Aybars oyunda kanalı. Bir de benim kanalım abone olmayı unutmayın. Benim kadın kanalımın ismi ise Oğuz Oyunda. Hadi başlayalım. Bunu yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika durun. Arkadaşlar bu arada şu an Aybars da videoda. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar Aybars'ın yazdığı doğru. Like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. O tüm tanıttığımız arkadaşların kanallarına abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim.
Let's do this.
Arkadaşlar geçtik. Ya videoda öldüm. Yani diğer elde öldüm. Bu elde ölmeyeceğim. Aybars da belki P U B G videosu da çekebilirim. Olmaz mı?
Let's go get it. Winning!
Arkadaşlar öldüm. Şimdi şöyle. Arkadaşlar kazandık.
Time to get constructive.
Arkadaşlar hemen bir görevini de tamamlayalım da diyecektim.
Time to get constructive.
Büyük kutu. Ne üç iki ne karakter mi? Neyse arkadaşlar. Bozuldum şu an.
Double barrel over here. Sock it to Jess will fix it.
Arkadaşlar bir de çok sevdiğim bir arkadaşımın kan, kan yani neydi hesabı çalındı Brawl Stars'ta.
Time to get constructive.
Bir dakika arkadaşlar.
Where will I put my friend?
Sorun çıktı herhalde.
Arkadaşlar biz aş biz aşağıda bir video çekmiştik. Ama şey, onu bozduğum için annem yayınlamaya izin vermedi. Bu herhalde yarım saat sürecek. Arkadaşlar belde atalım. Rahatsız etmeden çıkmazsa artık çıkması lazım bence.
Build and brawl.
Biz de görevi burada tamamlayalım arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar bu arada o Aybars benim kaç yıllık arkadaşımdı? beş yılı geçiyor herhalde. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi alan geliyor. Tamamlanmış olsun. İki tane birden.
Where will I put my friend?
Belde atalım. Bunu da tamamlayalım. Arkadaşlar bu, bu arada kesinlikle bu kanallara abone olun.
Time to get constructive.
Arkadaşlar ve ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bu arada yorumlar kapalı da. Neyse.
Neyse arkadaşlar. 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 Bombardıman yaptılar resmen. Size kanallara abone olmayı unutmayın. Kazandım. otuz tane aldıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Build and brawl.
Hala rahatsız etmedi. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay.